Arkadaşlar çok garip şeyler oluyor. Bu sallanıyor. <gasps> Şu an Roza da bizde.
Evet arkadaşlar.
Şimdi battaniyenin altına girmeyi düşünmüyoruz. Bence girmeyelim değil mi?
Girmeyelim.
Bozulursa annem bize kızar. Arkadaşlar ay çok korkuyorum. Bir dakika. Ben çok korkuyorum şu an ayaklarım. <laughs> Arkadaşlar ne oluyor ne bitiyor siz oradan bakın istiyorsan.
Arkadaşlar.
Sallanıyor ayaklarımız. Zerya, ay Zerya diyorum ya.
Roza yani.
Allah ayaklarım kırdıklanıyor lan.
Arkadaşlar hayatımın en kötü şeyini şu an yaşıyorum.
Lan birisi vuruyor cama. Arkadaşlar bak gösteremiyorum bir dakika. Birisi cama vuruyor. Bakın.
Bakın arkadaşlar. Biz cama vuruyor ama kim var burada?
Birisi cama vuruyor.
Arkadaşlar gerçekten böyle güzel.
Kim vuruyor? Bak şimdi ben buraya vuracağım, o da arkadan vuracak. Bak bu sefer vurmadı, anladı. Arkadaşlar ben göremiyorum şu an neler neler. Bir dakika yakınlaştırmaya çalışıyorum. Güzel. Bir dakika ayaklarımı şuraya yerleştireyim. Arkadaşlar şuraya. Burada kim var görebiliyor musunuz? Aşağı.
Arkadaşlar gördüğünüz gibi çok garip.
Dolap var, bir şey yok ki. Burada bir şey. Birisi bakıyor. Anne. Zaten. Birisi gelecek ya.
Arkadaşlar birazcık arkadaşlar merhaba.
Şimdi ben gösteriyorum sana. Ödüm koptu. Anne. Hekmiye ne oluyor sana? Ha, merhaba arkadaşlar, çekiyoruz. Arkadaşlar bugün çok garip şeyler oluyor, çekiyorum.
Annem sana kızacak.
Hekmiye bugün çok garip şeyler oluyor, çekiyorum. Merhaba da arkadaşlara. Şunu düzelt Hekmiye, anne bize kızacak bak. Roza, Hekmiye bir şeyler oluyor. Hekmiye bizi öldürecek. Hekmiye bir şey oluyor. Hekmiye ne oluyor sana?
Ne oluyor arkadaşlar? Ne oluyor burada?
Geliyor. Geliyor. Efendim.
Tamam. Bir dakika anne.
Arkadaşlar.
Anne. Anne.
Arkadaşlar.
Galiba. Anne. Ha, orayı dağıtma. Gitmiyor.
Atma orayı.
Kafanı dongo. Anne sen git oraya.
Sen git oraya.
Aha geliyor. Aha, anne.